Merhaba sevgili hanımlar. Şöyle güzel bir lif modeli anlatımı yapacağım sizlere. Fakat bu modelden sadece lifler yapılmıyor. Yani bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Koltuk yastıkları, sandalye kırlentleri yapabilirsiniz. Diz üstü örtüler yapabilirsiniz. Yani çok geniş amaçlı kullanabileceğiniz güzel mi güzel ve kolay bir tığ işi. Ben şöyle bir kamera arkasında hazırlığımı yaptım. Bakın çift tarafı aynı. Şöyle güzel bir tığ işi. Evet, bunun anlatımını yapacağım. 2,5 numara şiş kullanıyorum. Mavi ipimle anlatımımı yapacağım arkadaşlar. Eğer sizler de hazırsanız beraber örelim. Örgüme başlamadan kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirip videolarımı beğenip paylaşırsanız sevinirim sevgili hanımlar. Ben hemen şöyle ilmeğimi tığıma aldım. Bir tane sıkılaştırdım. Şimdi bir tane zincir çektim ve ilmeğimi uzattım. Bakın şöyle alıyorum. Çekmiş olduğum zincirin içine batıyorum. 1, 2 ve 3 tane, 3 kere aynı yere girerek şöyle bir fıstık yapıyorum ve fıstığı bu şekilde kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar biraz ilmeğimi bakın uzatıyorum. Yine tığıma ilmeğimi aldım. Bir girdim, bir doladım. Tekrar aynı yere giriyorum. Tekrar doluyorum ve şöyle üçlü bir fıstık yapıyorum. Kapatırken de şu ipimi sol parmaklarımla tutuyorum. Bu şekilde ve sonra iki elimin, iki parmağım arasındaki ilmeğimin ipimin içine girerek şu şekilde fıstığımı kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. Yine aynı şekilde bir fıstık yapacağım. Zincirin içine girdim. 2, üçlü bir fıstık yaptım. Tekrar fıstığı bu şekilde kapattım ve bir tane zincir çektim.
Bir fıstık daha yapıyorum. Yine üçlü bir fıstık. İpimi tutuyorum iki parmağımla. Şöyle kapatırken bu şekilde kapatıyorum. Bir fıstık daha. Yine üçlü bir fıstık ve fıstığımızı kapattık. Tekrar aynı şekilde üçlü bir fıstık. Zincir çeker gibi arkadaşlar. Öreceğiniz örgüye göre, battaniyeye göre, diz örtüsü büyüklüğüne göre, yani bebek battaniyesinin 90'a 90 mesela, ona göre şöyle fıstıklarınızı yapar, modelinizi kurarsınız. Hem çok kolay hem de çok şık duruyor. Evet. Bu kadar bana şimdi yeterli gelecektir. Ben şimdi zincirimi çektim. Bir üçlü fıstık yapıyorum. O üçlü fıstığı yaptıktan sonra kapattım. Bakın yine pardon, fıstığımı yaptım. Şimdi şuraya değil, bakın şu köküne değil de hemen yanındaki iki fıstığın arasına girerek bakın 1, 2 ve 3. Üçlü bir fıstık yaptım. Şunu biraz sıkılaştırmam lazım. 1, 2 ve 3. Yani bu fıstıkları ipinizin kalınlığına göre kendiniz çoğaltabilirsiniz. 3 de yapabilirsiniz, 4 de yapabilirsiniz. Ben benim ipimin kalınlığına göre yaptığım bu üçlü fıstıklar yeterli geliyor. Evet, bir zincir çektim. Bakın yine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan bir sıradaki iki fıstığın ara boşluğuna giriyorum. Bir fıstık daha yapıyorum. Üçlü bir fıstık. Şu şekilde tutuyorum ipimi. İkisinin içinden çıkarırken sonra şu tuttuğum ipi şöyle örüyorum. Yine bir üçlü fıstık.
İpimi doladım. Sıradaki boşluğa, iki fıstığın ara boşluğuna girdim. Oraya üçlü bir fıstık yapıyorum. 2 ve 3. Sonra şu ipimi tutarak iki fıstığın içinden tığımla geçtim ve kapattım. Yine üçlü bir fıstık. İpimi doladım. Sıradaki iki fıstığın boşluğuna battım. Yine bir üçlü fıstık yapıyorum. Şu şekilde. Ve ipimi tutarak iki fıstığın içinden tığımla geçtim. Ve sonra bu şekilde sıkılaştırdım. Bir zincir, 1, 2, 3, birinci fıstığım, ikincisini iki fıstığın ara boşluğuna batıyorum. Yine bir üçlü fıstık, ipimi tuttum ve ikisinin içinden bu şekilde geçtim, bu şekilde ve kapattım. 1, 2, 3, ipimi doladım. Bir dahaki boşluğa girdim. Yine 2, üçlü bir fıstık, ipimi tuttum ve ikisinin içinden geçerek bu şekilde sıkılaştırdım. Evet, şimdi kenardayız arkadaşlar. Tekrar yine üçlü fıstığımı yapıyorum. 1, 2, 3, ipimi doladım. En son çekmiş olduğum, en ilk çekmiş olduğum zincirin içine battım. Orada da şimdi 2, üçlü bir fıstık yaparak şu şekilde kapattım. Evet, bakın şöyle bir duruşu var arkadaşlar. Çeviriyorum örgümü. 1, 2, 3. Şöyle bir tane fıstık yaptım. Onu kapatıyorum. Evet, bu şimdi kenar için olan fıstığımız. Tekrar 1, 2, 3. İkinci fıstığımızı yaptık. Bir tane doladık ve şimdi hemen sıradaki boşluğa girerek, pardon, Bir fıstık daha yapıyoruz. Şu şekilde. İpimi tutuyorum. İki fıstığın içinden geçiyorum tığımla ve onu bu şekilde sıkılaştırıyorum. Bakın şimdi kenarı yaptık. Devam ediyorum. 1, 2, üçlü fıstık doladım. Sıradaki boşluğa girdim. Bir üçlü fıstık daha yaptım. Ve ipimi tutuyorum. Şu şekilde tığımla iki fıstığın içinden geçtim. Şu tuttuğum ipin içine giriyorum ve bu şekilde sıkılaştırıyorum. Tekrar devam ediyoruz. Bir üçlü fıstık doladım. Sıradaki boşluğa girdim. İkinci fıstığımı yaptım ve ikisinin içinden geçerek şu şekilde sıkıştırdım. Dediğim gibi sevgili hanımlar, yani omuz atkısı yapabilirsiniz, bebek battaniyeleri örebilirsiniz, düzüstü örtüler örebilirsiniz, koltuk, sandalye yastıkları yapabilirsiniz, minderleri yapabilirsiniz, yüz olarak koyabilirsiniz. Çok amaçlı kullanabileceğiniz bir tığ işi ve lif örgülerinde de çok kullanılan bir model. Evet. Harika duruyor. Öyle değil mi? Bakın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Evet, devam ediyoruz. Şimdi yine bir fıstık, ipimi doladım. Sıradaki boşluğa girdim ve bunu da kapattık. Devam ediyorum. 1, 2, 3 ve burada bir fıstık daha yapıyoruz. Evet. Bu şekilde. Şimdi örgümü çeviriyorum.
Bir fıstık yapıyorum. Onu kapatıyorum. Bakın arkadaşlar. O fıstığı kapattıktan sonra bir fıstık daha örüyorum. 2, 3. İpimi doluyorum. Sonra ne yapıyoruz? Şu sıradaki boşluğa girerek ikinci fıstığımızı yapıyoruz ve bu şekilde kapatıyoruz. Ben şimdi burada açık bir mavi kullanacağım. Renk değişimi yapacağım. Şöyle doladım. Bir dahaki boşluğa girdim. Şimdi ipi arada kaybettirmeye çalışacağım. Farklı renklerle değişik değişik yapılabilir. Evet, şimdi bir dahaki boşluğa girdim. Bir fıstık daha örüyorum. Ve onu da bu şekilde kapattım. Devam ediyorum. Bu ipim bir tık daha ince, şu açık mavim. Onda 4 tane dörtlü bir fıstık yapabilirim. Daha dolgun durması için dediğim gibi onu ipinize göre ayarlarsınız. Evet, dörtlü olunca daha dolgun duruyor. Dediğim gibi bakın şöyle.
Şöyle farklı renklerle değişik modeller uygulayabilirsiniz bu örnekten arkadaşlar. Değişik değişik şekiller de yapabilirsiniz. Ben bunu sadece şöyle sizlere göstermek için yapmak istedim. Umarım anlatımım iyi olmuştur. Çok beğeneceğinizi tahmin ediyorum arkadaşlar. Evet. Bugünlük de bir videomun sonuna geldim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın ve hoşça kalın.